Yatak odasındaki bu şeytan çıkarma ayininin ne zaman kaydedildiğini bilmiyoruz. Sadece konuşulanlardan şunu anlıyoruz ki İspanya'da kaydedildi. Videoda iki kişi bir kıza şeytan çıkarma ayini düzenliyor. Kızın ne halde olduğunu görebiliyorsunuz. Tabakta iki yumurta vardı. Rahibe bunlardan bir tanesini kırdığında gayet normal görünüyordu ancak diğerini kızın cildine sürdükten sonra kırdığında yumurtanın siyah bir çamur şeklinde olduğunu görebilirsiniz. Bu video son derece ürkütücü. Kız kocaman gözleriyle, garip hareketleriyle işleri daha da tuhaflaştırıyor. Eğer bu video gerçekse korktuğumu söyleyebilirim. Bu video Türkiye'de kaydedildi. Bir insanın ömrü dolmadan öbür tarafa geçemeyeceğinin en net örneği bu video diyebilirim. Adana'daki bir esnafın arkasından geçen adam onun omzuna dokunuyor ve gözlerden kayboluyor. Adam omuzuna kimin dokunduğunu görmek için arkaya döndüğünde bir kamyonetten kopan demir parçasını kendisine doğru geldiğini gördü. Hemen kenara çekilerek son anda hayatta kalmayı başardı. Eğer arkasındaki geçen adam onu omzundan dürtmeseydi muhtemelen adam şu anda hayatta değildi. Bu gerçekten de bir insan mıydı yoksa koruyucu bir melek miydi? Böceklerden hoşlanmıyorsanız böyle bir durumla karşı karşıya kalmaktan da hiç hoşlanmazsınız. Bu video bin dokuz yüz doksan altıda Güney Afrika'daki Ümit Burnu'nda kaydedildi. Arabalarını park eden turistler kısa bir süreliğine uçurumun kenarına giderek bir yürüyüş yapmayı planlıyorlar. Fakat geri döndüklerinde arabalarının etrafının tamamen dev odun bitleriyle kaplandığını gördüler. Bu durum onları hem korkutmuştu hem de paniğe kapılmalarına neden olmuştu. Çünkü arabalarına bu haldeyken binemezlerdi. Ayrıca böcekleri de uzaklaştıramazlardı çünkü sayıları oldukça fazlaydı. Kendinizi o adamların yerinde hayal edin. Evinizden binlerce kilometre uzaktasınız ve arabanıza geri döndüğünüzde arabanızın tamamen böceklerle kaplı olduğunu görüyorsunuz. Sizin bu durumda çözümünüz ne olurdu? Bir adam evinden yalnızca birkaç saatliğine ayrılmıştı. Eve geldiğinde köpeklerinin panik halinde olduğunu görüyor ve hemen güvenlik kamerası kaydını açarak izlemeye başlıyor. Adam evden ayrıldıktan birkaç dakika sonra masanın üzerinde duran ve dışarıyı seyreden iki köpek de birden paniklemeye başlıyor. Köpeklerin ve bazı diğer hayvanların insanların göremediği şeyleri gördüklerini ve duyduklarını biliyorsunuz. Muhtemelen bu köpekler de dışarıda tehdit olarak algıladıkları bir şeyi görüyorlar. Evin içinde bazı uçuşan küreler görebilirsiniz. Fakat bunlar toz muydu yoksa paranormal herhangi bir işaret miydi bilmiyoruz. Özellikle bir tane köpek o kadar tedirgin olmuştu ki masa altından kayıp gittiğinde bile camın kenarından ayrılmadı.
Esnedikçe esnedi ve ardından kendini yere bıraktı. Köpekleri bu kadar korkutan şeyin ne olduğu kameraya yansımasa bile köpeklerin bu halleri bizleri korkutuyor. Bazı oyuncakların bir şey yapmasına gerek yoktur. Görüntüleriyle bile insanı ürpertebiliyorlar. Paranormal oyuncak koleksiyoncusu evlerinde topladıkları bu oyuncaklarla bazı ritüeller düzenliyordu. Bir gün yine kamera karşısında bunları yaparken ve oyuncakları tanıtırken oyuncaklardan bir tanesi kafasını hafifçe oynatıyor. Sanki onları dinliyormuş ve kendisi hakkında söylenenlerden hoşnut değilmiş gibiydi.
Because I don't want to keep her, but I'd like her to go to a good home. I mean, if there's somebody out there that's interested. I don't. Did that thing just move?
Bu görüntüler montaj veya herhangi bir hileye pek benzemiyor. Oyuncağın kafasını ne kadar hareket ettirdiği de önemli değil. Önemli olan cansız görünen bir nesnenin müdahale olmadan bir şeyler yapması. Düşüncelerinizi yazın. Evinizde sizden birine ait olmayan bir ses duysaydınız ne yapardınız? Genç bir adam evinde sürekli tıklatma sesleri duyduğunu ve ayrıca evin içerisinde gölgelerin dolaştığını söylüyordu. Kamerasını açıp etrafta dolaştığında tuhaf sesleri duyabilirsiniz. Hem de kameranın önünden birçok kez geçip giden gölgeleri de görebilirsiniz. Özellikle bir tane dolaptan çok fazla tuhaf ses geliyordu. Çocuk tam dolabın kapağını açacakken önünden gölgeye benzer bulanık bir leke geçiyor ve bir anlığına sesi duyuluyor.
Please make a noise.
Çocuk dolabın kapağından uzaklaşırken dolabın içerisinde elbise askılıklarının sesini duyuyor. Daha sonra dolaba bağlı bitişik bir banyoya girer. Işığa bir kere hafifçe dokunduğunda bir saniyeliğine bir kadının sesi işitiliyor. Evin içindeki bu gölgeler ve sesler kime aitti? Bu aileden ne istiyorlardı? Aile bunu öğrenecek kadar kalmadı ve bir an önce evden taşındılar. Eski Güney Pittsburgh Hastanesi bölge halkı tarafından Perili Hastane olarak adlandırılmıştı. Eylül iki bin on dokuzda yayınlandı bu video. Bir kişi gerekli izinleri aldıktan sonra elinde kamerası ile birlikte hastanenin içine giriyor ve çekimlere başlıyor. Hastane Güney Pittsburgh Dağı'nın eteklerinde yer alıyor. altmış sekiz bin metrekarelik hastane bin dokuz yüz elli dokuzda kuruldu. Ancak bu bölgenin perili olduğu söylentisi çok daha eskilere dayanıyordu. Bu bölgeye inşa edildikten sonraları da birçok defa çalışanlar tarafından paranormal vakalar rapor edilmişti. Özellikle gece nöbete kalanlar gizemli sesler duyduklarını ve gölgeler gördüklerini söylüyorlardı.
En sonunda çalışanlar bu hastanede daha fazla çalışamayacaklarını söyleyip teker teker istifa edince hastane bin dokuz yüz doksan sekizde tamamen kapatılarak faaliyetleri durduruldu. Bu videonun da üçüncü dakika elli sekizinci saniyesinde hayaletimsi bir yansıma görebilirsiniz.
All that was touching all the people.
Araştırma yapan ekip kamera kapalıyken de çok gizemli sesler duyup ürpertici gölgeler gördüklerini söylediler. Özellikle geceleri rahatsız edici olan terk edilmiş evlere girmemeniz gerektiğinin kanıtlarından birini göstereceğim sizlere. Key Records adlı kullanıcı tarafından iki bin on yılında yayınlandı bu video. Ekip gece vakti terk edilmiş bir evi keşfetmeye gidiyorlar. Daha videonun ilk dakikalarında yüreğinizi hoplatacak bir görüntüyle karşılaşıyorlar. Evin karanlık bir köşesinde, eşyaların arkalarında tüyler ürpertici bir kız bebek beliriyor. Rahatsız edici bu görüntü odadan ve ardından evden hızla dışarı çıkmalarına neden oldu. Ve bu şekilde terk edilmiş bu eve yaptıkları keşif sadece birkaç dakika sürüyor. Başka seçenekleri olduğunu sanmıyorum. Siz o anda orada olsaydınız ne yapardınız? Şimdi izleyeceğiniz bu video, listelediğim bu videolar arasındaki beni en tedirgin eden video oldu. İki adam bir evin veya mekanın kapısının önünde durarak bir şeyler içiyorlardı. Fakat orada yalnız değillerdi. Hiç beklemedikleri bir anda içlerinden birisi görünmeyen kuvvetler tarafından saldırıya uğradı. Görünmeyen kuvvet onu tuttu ve yere fırlattı. Adamın yerde nasıl çırpındığını görebilirsiniz. Yerlerde de sanki su vardı. Diğer adam önce ona yardım etmek için yanına gidiyor fakat yardım edemeyeceğini anlayınca oradan hemen kaçıyor. Yerdeki adam adeta görünmeyen gücün insafına kalmıştı. Belli bir zaman geçtikten sonra diğer adam tekrar dışarı çıkıyor. Adama yardım etmek için yanına gelirken görünmeyen kuvvet diğer adamı tuttuğu gibi cama fırlatıyor. Kısa bir sessizliğin ardından ise içeriden uzun siyah pelerinli ve şapkalı bir figür çıkıyor. Bu şey bir cadı olabilir miydi? Eğer cadı değilse tüm bunların mantıklı bir açıklaması var mıydı?